Bugün konuğumuz B M W iki serisi Gran Coupe. Gran Coupe makyajlandı, yenilendi <laughs> artık her ne derseniz. B M W yeni bir nesil olduğunu e, iddia ediyor demeyeyim de açıklıyor diyelim. Yapılan değişiklikler sonucunda <laughs> öyle bir kanıya varmışlar sonuç itibariyle. Ama aslına bakarsanız ilk nesil Gran Coupe'nin şiddetli bir şekilde makyajlanmış bir versiyonundan bahsediyoruz. Aynı altyapıya sahip ama bir serisinde de olduğu gibi bir serisinde de makyaj demiştim ama o da yeni nesilmiş. Kasa kodu değişmiş burada da. Ee, mesela süspansiyon sisteminde bazı farklılıklar var. İç mekanı mesela komple değişmiş. Dışında e, gördüğünüz gibi zaten bazı farklılıklar var ve aslında bu tanışma videosunda da, çünkü şu anda e, Mardin'deyim. Bu tanışma videosunda da size bu yeniliklerden bahsedeceğim. Yeni Gran Coupe'de neler var neler yok onlardan bahsedeceğim. İlk olarak belki fiyattan bahsetmek lazım. bir buçuk litrelik mild hibrit motorla geliyor. Sportline isimli baz donanım seviyesi birlikte iki milyon dokuz yüz bin lira civarında. Buradaki M Sport pakete sahip olan versiyonlarsa üç milyon iki yüz bin lira civarında fiyat seviyelerine sahip. Bu fiyat seviyeleri tabii artık günümüzde bayağı enteresan çünkü malumunuz elektrikli otomobiller var. Ve e, buradan sonrasını artık izleyip izlememe kararını siz verirsiniz. Sportline donanımı fotoğrafını bulursam size e, buraya eklerim. Biraz sanki gerçekten başlangıç seviyesiymiş gibi. Çünkü bu otomobil dört kapılı bir kupe. dört kapılı kupelerin normalde mesela sedanlardan birazcık daha farklı bir algısının olması pek tabii ki beklenir. Mesela dört serisinde e, bu böyledir. üç serisi sedandan biraz daha farklıdır dört serisi Gran Coupe'nin duruşu. Bazı versiyonları da pek öyle e, sedanlar gibi gözükmezler. Ama burada biraz daha farklı, biraz daha sade bir bazı versiyon tasarlanmış. Enteresan, sanki biraz filolara vesairelere de oynayacakmış gibi B M W bu versiyonla birlikte. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Size iki serisi Gran Coupe'nin bu yeni sürümüyle tanıştırayım. Neler var neler yok anlatayım. Gran Coupe ile tanışmamıza başlayalım. Şöyle ters ışık yerine size sağ tarafını göstersem daha güzel olur herhalde otomobilin. Gördüğünüz gibi burun tasarımı değişmiş. Zaten bir serisinin burun tasarımı ki zaten bu otomobilde bir serisinin dört kapılı kupe versiyonu. Bir serisinin bir de sedan versiyonu vardı içinde ama Avrupa pazarlarına hiç gelmedi. Doğal olarak Türkiye pazarına da gelmedi. Bir serisinin ya da kompakt sınıfın sedan boşluğunu, üç hacimli boşluğunu bu otomobil dolduruyor. Burun tasarımı doğrudan bir serisinden alınmış zaten. Bir serisinin yeni <laughs> neslinden diyelim hadi ona. Üçüncü neslinden alınmış. İkinci nesil Gran Coupe olarak, iki serisi Gran Coupe olarak geçiyor bu otomobil artık. Şöyle yandan göstereyim size. Ve boyutlarındaki tek değişiklik zaten şu tampon çıkıntısının birazcık daha uzaması. Geri kalan her şey birebir aynı kalmış. Burun tasarımı sizin yorumlarınız ya da <laughs> yorum yazanlarınızın e, fikirleri bir serisinden kalma. Kia modellerini andırdığını söylemişsiniz. Olabilir. Neden olmasın? Kia modeli olsa da yadırganmaz da herhalde. E, farklı göründüğü söylenebilir. Burada B M W'nin artık yeni imzası haline gelen dikine ve çapraz çizgileri görebiliyorsunuz. Bütün modellerde bunu göreceksiniz zaten. X üçte de yakın zamanda belki e, videoyu yayınlamışımdır, görmüşsünüzdür. Gördüğünüz gibi kaputta güzel çizgiler vesaireler bulunuyor. B M W logosunun yine güzel bir Hattı, hattı bulunuyor. Radarlar için de şöyle ortada bir boşluk bulunuyor. B M W bu işi daha iyi bir şekilde çözmesi gereken markalardan bir tanesi bence. Radarlar için diğerleri daha güzel çözümler bulabiliyorlar. B M W'den de açıkçası ben bunu beklerim. Yan tarafa böyle geçecek olursak burada tabii ters ışıktan kurtulamayacağım ama dört kapılı bir kupe formunda otomobil. Gördüğünüz gibi tavan çizgisi bayağı bir eğimli geliyor. Şuradan hemen göstereyim size. Kapılarının da çerçevesi bulunmuyor. Camlar böyle çıplak duruyor. Dört kapılı kupe e, göstergesidir bu da tam olarak. Boyu dört metre elli dört santim, aks mesafesi iki metre altmış yedi santim. Bunlar zaten değişmeden kalmış ki aks mesafesinin değişmemesi nesil değişimi değil, makyaj göstergesidir. Genel olarak e, belki burada öyle değerlendirilebilir. Şöyle arkasında göstereyim size. Arka tasarımda tabii değişmiş. Burada M pakete sahip bir versiyon olduğu için aşağıda difüzörü, difüzör değil ama bunlar işte sahte süsler diyelim. Süsleri görebiliyorsunuz. E, bu arada şöyle yan taraftan tekrar göstermem gerekirse M Sport süspansiyon var bu araçta. Adaptif M süspansiyon var. yedi milimetre daha alçak bu otomobil. Yani Sportline versiyonları bir de bundan yaklaşık bir santim daha yüksek araçlar. Şöyle bagajını da hemen göstereyim size. Bu arada i takısı kaldırıldı. Gördüğünüz gibi burada iki yüz yirmi yazıyor sadece. İkisi büyük, iki yirmi diye okumanızı sağlamak için B M W böyle tasarlamış. İ'ler artık elektriklere özelmiş. Kafa karışıklığı yaratıyormuş insanlarda. Bence B M W yakında buna geri döner. İ'lere geri döner. E, Audi'nin vazgeçtiği gibi bundan vazgeçer. Bakalım göreceğiz. Bagaj kapağı. Kendi kendisine açılabilen bagaj kapağının altında üç yüz altmış litrelik bagaj hacmi bulunuyor. Buradaki mild hibrit versiyonda dört yüz otuz litre yanlış hatırlamıyorsam. Normal versiyonlar ileride gelirse normal bir versiyon. E, pek ihtimal yok Türkiye pazarı için ama e, burada yani işte bir sedanın kullanışına sahip aslında ama gördüğünüz gibi arka bagaj kapağının neredeyse hiçbir uzantısı yok geriye doğru. Sadece şuradaki açıklıktan yükleme yapmanız gerekiyor. Şuradaki açıklıktan yükleme yapmanız gerekiyor. Şu zeminin altında ek bir yükleme alanı bulunuyor. Bu zemini tabi aşağıda konumlandıramadığınız için burayı sadece ek yükleme alanı olarak kullanıyorsunuz. Ve kırk yirmi kırk oranında katlanan da arka koltuklar var. Şurada orta boy sırt çantamın ne kadar yer işgal ettiğini görebiliyorsunuzdur herhalde. Şurada bir tane askı bulunuyor. Mesela bagaj kapağı camla beraber açsaydı otomobilin kullanışlılığı bayağı bir artardı aslına bakarsanız. Güzel bir dört kapılı kupe kullanışlı bir otomobil haline dönüşürdü. Şurada iki yazısını görebiliyor musunuz bilmiyorum. İç mekan böyle. Tabii çok geniş bir otomobil değil. Açılır bir cam tavan bulunuyor. Burada kırmızı döşemeler tercih edilmiş. Kol dayanağını kaldırırsam makul bir diz mesafesi, makul bir baş mesafesi, makul bir e, ferahlık. Ama tabii bunların hepsini dört kapılı kupe olarak bir spor otomobil gibi düşünmeniz gerekiyor aslına bakarsanız. Yine de bir serisi hatchback'ten de öyle çok da farklı olmadığını da söyleyebiliriz. Herhalde havalandırma çıkışları var, U S B portları var.
Böyle genel durumlar. O zaman direksiyona geçeyim. E, teknikte neler var neler yok birazcık onlardan bahsedeyim. Yeni motor tabii mild hibrit versiyonu olduğu için biraz daha farklı. Onları biraz anlatayım size ve videonun sonuna gelelim. Şimdi B M W iki serisi Gran Coupe'nin direksiyondayız. E, iç mekandan başlayayım. Bir serisindeki kokpit aynen alınmış buraya, zaten yeni modellere de bu kokpit adapte ediliyor. E, gizlenmiş havalandırma çıkışları var. İki tane büyük ekran var. E, bu da Kia modellerinde <laughs> kullanılan bir detay aslına bakarsanız. B M W modellerinde tabii çok uzun zamandır kullanılıyor. Kim kimden aldı? Ortalık birazcık karışmış durumda şu anda. Her neyse, bir serisinin kokpit direkt buraya taşınmış. Tamamen yeni bir kokpit. Belki ee, önceki nesil, makyaj öncesi versiyon her neyse ne derseniz artık. Ondan birazcık daha seçkin algılanabilecek bir kokpitten bahsediyoruz burada. Buradaki M versiyonda, M pakete sahip olan versiyonda malzemeler gerçekten özenle seçilmiş. Şurada gördüğünüz üç tane dikiş de ilerleyen dönemde bir otomotiv modası haline dönecektir diye tahmin ediyorum. B M W'nin M paketlerine yaptığı pek çok şey gibi. Onun dışında dekoratif unsurlar, ambiyans aydınlatmaları vesaireler, dediğim gibi algısı birazcık daha güçlendirilmeye çalışılmış bir premium algısı belki de daha sabit bir şekilde e, bu otomobile eklenmeye çalışılmıştır. Onun dışındaki konular, yeni bir tabii ki bilgi eğlence sistem ekranı, dijital gösterge tablosu birlikte geliyor. Bu ekranlar burada e, B M W'nin son nesil arayüzlerinden bir tanesi kullanılıyor. Sezgisel olarak genel olarak kullanabiliyorsunuz. Bazı şeyleri arayıp bulmanız gerekiyor, bazı şeyleri hiç bulamayabiliyorsunuz. Ama bir kere ayarlamaları yaptıktan sonra anahtarla aracı araçtığınızda o ayarlar çalışacağı için mesela çok rahat oluyor. Örneğin ben şu anda yeni bir güncelleme gelmiş. Ee, kullanıcı isimleri vesaireler silinmiş herhalde. Her neyse, ben şu anda anahtarla her açtığımda tekrar mesela telefon bağlamak zorunda kalıyorum. Çünkü profil oluşturmuyorum. Ama profili bir kere oluşturursanız, o ayarlamaları yaparsanız ee, bu özellikleri çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bağlanabilirlik özellikleriyle mesela beş taneye kadar telefonu da ya da uygulamayı da anahtar olarak atayabiliyorsunuz. Onların da bütün ayarları burada e, sabit kalıyor. Mesela isterseniz yeni otomobil kullanmaya başlayan çocuğunuzun telefonundaki uygulamaya bu atamayı yapabiliyorsunuz ve e, sadece sizin açabileceğiniz şekilde hız sınırlamaları vesaireler de koyabiliyorsunuz. Böyle ayarlamalar yapılabiliyor. Onun dışında genel saklama alanının vesairesi gayet güzel. İstanbul'da eğer alırsam bu aracı size anlatırım o zaman. Kokpitle ilgili durumlar tam olarak böyle. Buradan e, motor kısmına geçelim. yüz yetmiş beygir güç, iki yüz seksen Newton metre tork üretiyor. Bu mild hibrit motor performans açısından gayet iyi. yedi vitesli bir çift kavramalı şanzımanla birlikte geliyor. Islak kavramalı bir şanzıman bu. Ee, bir serisinin videosunu izlediyseniz aslına bakarsanız üç aşağı beş yukarı burada da aynısı geçerli olacaktır. Ya da bir önceki nesil iki serisi Gran Coupe'yi kullanıyorsanız mesela en son sürümünde yüz otuz altı beygir güç üretiyordu. Buradaki yine aynı bir buçuk litrelik benzinli motor orada. Ee, ona göre performans açısından gerçekten çok ciddi bir gelişme göreceksiniz. Bu arada B M W yüz yetmiş beygir olarak açıklıyor motor gücünü ama aslında bu mild hibrit sistemin eklediği anlık, e, ek güçle birlikte yüz yetmiş beygire ulaşıyor motor.
Aslına bakarsanız yüz elli iki beygir güç üretiyor. Yanlış hatırlamıyorsam tek başına. Bu veri bir aldatmaca vesaire değil ya da B M W'nin bakış açısı değil tabii ki. Çünkü zaten elektrik motorları için de bu geçerli bu arada. E, benzinli motorlar için de bu geçerli. Bu açıklanan veriler maksimum veridir. Yani anlık olarak verilen maksimum veridir. Normal şartlarda mesela bir içten yanmalı motorda, bir benzinli motorda, bir dizel motorda normal şartlarda belli bir devirde verilen ya da bazen çok nadiren belli bir devir aralığında verilen bir güç çıkışıdır. Ee, sürekli olarak bunu üretmez. Zaten siz de sürekli olarak bunun çok aslında küçücük bir kısmını kullanırsınız. Ee, genel olarak ama mild hibridin gücü eklenerek açıklanmıyor. Mesela yeni yeni Stellantis grubunda da başladı. Opel'de mesela e, bir nokta iki litrelik mild hibrit motora sahip olan versiyonların motor gücünü yüz kırk beş beygir olarak açıklamaya başladı. yüz otuz beş, yüz otuz altı beygir yerine. Her neyse, sonuç itibariyle baktığınızda performans açısından ciddi bir gelişim göreceksiniz. Yakıt tüketimi açısından e, bunları göreceğiz. İstanbul'da e, aldığımda size aktarırım ama mild hibrit'in tabii ki faydası olması beklenebilir yakıt tüketimi açısından da. Bunun dışındaki konular, süspansiyon sisteminde bazı değişiklikler yapılmış. Mesela ön takımın e, geometrisi bayağı bir değiştirilmiş, kamber kasları işte vesaireler değiştirilmiş. E, hızlı virajlarda özellikle birazcık daha güçlü olması, birazcık daha dengeli hissettirmesi sağlanmaya çalışılmış. Belki biraz daha B M W gibi hissettirmesi sağlanmaya çalışılmıştır ki eskisinde aslına bakarsanız öyle çok ciddi bir sorun yoktu bu tarz konularda. Bunun dışında bu araçta mesela adaptif M süspansiyon bulunuyor. Şu anda normal moddayım. Sertliğini tabii ki hissettiren bir kurulum var burada. Önde MacPherson var, arkada çok kollu bağımsız aks var bu arada. Ee, sertliğini hissettiren, şu anda da <laughs> görüyorsunuz zaten şuralardan geçerken. Sertliğini tabii ki hissettiren bir e, süspansiyon kurulumu var burada. Ama konforsuz ya da tahta gibi bir süspansiyon sisteminden de bahsetmiyoruz. Şu üzerinde ilerlediğim asfaltta en azından bir lastik yuvarlanma gürültüsü var. Ee, bir serisinde de lastik yuvarlanma gürültüsü vardı. Bunu da İstanbul'a bırakayım. Her zaman araç kullandığım yollarda ne olacağına bakayım. Çünkü burada daha önce hiç araç kullanmamıştım. Hatta nereye gittim konusunda da çok da fikir sahibi değilim şu an itibariyle. Her neyse, konular böyle. Ee, sürüşle ilgili olarak eskisine göre biraz daha sportif hale getirilmiş bir otomobilden bahsediyoruz burada. Ee, B M W en azından bu yönde bir iddiaya sahip. Performans açısından bir gelişme elde edeceksiniz. Eğer e, mevcut ya da daha önceki iki serisini kullanıyorsanız ve böyle bir eksiklik hissediyorduysanız e, burada birazcık daha iyisini hissedebileceksiniz, bulabileceksiniz. O zaman lafı daha fazla uzatmayayım. Geri kalan her şeyi e, İstanbul'daki sürüşe bırakayım. Bu sefer yani benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.